An itibariyle asgari ücret oranı belli oldu. Gerçekten utanç verici bir rakam. TÜİK'in belirlemiş olduğu, yani müdahale edilmiş oranın altında. Bakın, TÜİK asgari enflasyonu otuz bir nokta yedi olarak belirliyor ama asgari ücreti zam yüzde yirmi yedi. Şimdi soruyorum Mehmet Şimşek, bu yılı yoksullukla mücadele etme yılı, yoksulluğu bitirme yılı olarak belirledin. Utanmadınız bu rakamı belirlerken? Ya bu ülkede bu kadar yoksulluk, bu kadar sefalet varken açlık sınırının altında asgari ücret nasıl belirleniyor? Bu oranı ben vermiyorum. Türk İş veriyor. yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi beş yirmi sekiz lira açlık sınırı, doksan yedi bin lira yoksulluk sınırı, yirmi sekiz bin yetmiş beş lira asgari ücreti belirlemişiz. Ve bu ülkede milyonlarca insan asgari ücretle çalışıyor. Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor? Artık zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olduğu sistemle mücadele edeceğiz. Böyle mi? Bugün milyonlarca asgari ücretli ailenin evinde bir hüzün, acı var. Bir zulüm bu. Yeni yılda insanlara verdiğiniz, işçiye, emekçiye verdiğiniz hediye bu mu? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Hiç mi sofrayı hissetmezsiniz? Hiç mi insanların icradaki, takipteki borçlarını bilmezsiniz? Hiç mi sokağa çıkmazsınız? Hiç mi pazara gitmezsiniz? Nedir yirmi sekiz, yirmi sekiz bin yetmiş beş lira? Gerçekten ben iktidarı, bakanı, o kurulu kınıyorum, halka şikayet ediyorum. Dediğimizde bize kızdınız. iki bin yirmi altı çok daha kötü geçeceğiz dediğimizde dalga geçtiniz. Hadi gelin kürsüye şimdi. Cumhuriyet döneminden Jön Türklerden bahsedin. Hadi gelin. Cumhuriyet Halk Partisi'ni muhalefeti eleştirin. Haydi. Ama işte tam da biz bütçe görüşmelerinde bunu konuşmuştuk. Açlığı, sefaleti konuşmuştuk. Bir tek milletvekili asgari ücret ne olmalı gibi bir cümleyi, düşünceyi burada konuşmadı. Hadi uzay araçlarıyla gelenler, tekerlekle gelenler, neredesiniz arkadaşlar? Bu iktidar bütçe döneminde burada konuşulmasın diye utancından bu rakamı açıklamadı. İki gün sonra açıkladı. Bu iş böyle gitmez. Bu iş böyle gitmeyecek. Göreceksiniz iki bin yirmi altı ezilenler, emekçiler, işçiler için ne kadar kötü geçecekse sizler için de söz veriyorum onlar adına o kadar kötü geçecek.